Merhaba arkadaşlar, bugün akvaryum hobisiyle ilgili bir video ile daha karşınızdayız. Bugün dış filtreler neden kullanılır? Ee, ilk dış filtre aldığımızda nasıl çalıştırmalıyız? Ee, bunların sorularını cevaplayacağım çünkü e, birçok hobici dış filtreyi alıyor, eve geliyor ama nasıl çalıştıracağını bilmiyor. Çünkü dış filtreler e, fişe taktığınızda direkt çalışmaz. E, içine malzemeler nasıl yerleştirilir onları göstereceğim. Şu an Jebo'nun sekiz yüz otuz dokuz modeli var. beş aşamalı bir dış filtre. Yani e, akvaryumunuzdan suyu çekiyor. E, aşağıdan yukarı doğru suyunuz ilk başta aşağıdan yukarı doğru dolarken beş aşamadan filtreleniyor. Bunlar nedir? E, hem mekanik hem de biyolojik temizlik yapar. E, mekanik nedir? E, çektiği sudaki pislikleri, tortuları bu mekanik aşamada e, onları giderir. Biyolojik aşama ise sizin göremediğiniz e, sudaki kimyasalları düzen, düzenler, e, pH'ı düşürür veya aktif karbon sayesinde suyun berraklaşmasını sağlar. Bu şekilde avantajları var. Her akvaryuma lazım mı dış filtre? E, ben her akvaryuma kullanılması taraftarı değilim. E, yüz litre altı akvaryumlara pipo filtre de gayet aynı işi, işlemi görmez ama e, suyunuzun berraklaşması olsun, pislik ve tortuları çekmesi olsun, e, pipo filtre de aynı görevi görür. Şimdi dış filtreyi görüyorsunuz. İlk eve aldığınızda dış filtreyi kutusundan e, ayrı ayrı bölmeleriyle birlikte çıkacaktır ve e, paketin içinde malzemeleri vardır. İlk başta şu iki yanda bulunan klipsleri yandan çekerek e, açacaksınız. Üst kapağı çıkarıp bir köşeye koyacaksınız. Daha sonra sepetlerin içlerine genelde kullanım kılavuzlarında bulunur. Ee, örneğin en alta aktif karbon konur veya seramik konur. Onun üzerine biyobal konur. Onun üzerine e, süngeri konur. E, o şekilde hepsini yerleştireceksiniz. Onu zaten kullanma kılavuzunda nereye ne gelecek hepsini gösterir. E, ondan sonra kapağı kapatmıyorsunuz. Hangi akvaryumda kullanacaksınız? Kullanacaksanız e, o akvaryumdan e, şu aşamaya kadar su dolduruyorsunuz. Yani üst kapağın e, orasında bir delik vardır. Onun suyla temas etmesi lazım suyun çekmesi için. Daha sonra yine klipsleri sıkıca kapandığına emin olun. Benim size tavsiyem her zaman altına bir kova kullanın arkadaşlar. Kova her zaman e, su akıntısı, çünkü e, dış filtreler zamanla yan taraflarındaki contalar gevşiyor. Su damlatması oluyor. E, su damlatması olursa kovanın içine damlayacaktır. Bu çok önemli. Her zaman kova kullanın. E, çünkü benim de başıma geldi kaç defa. E, evinizde parke olabilir. E, sudan etkilenen eşyalar olabilir. Çok zararlı gerçekten. Daha sonra altına bir kova koydunuz. Kapağını kapattınız. Suyunuz dolu. Fişe taktınız.
Bundan önce, fişe takmadan önce ben size şunu da söyleyeyim. İki tane hortum çıkacaktır. Out ve in. In kısmı arkadaşlar, ikisi de akvaryumun içinde olabilir. In kısmı biliyorsunuz akvaryumdan suyu çeken kısım. Muslukları iyice ağızlarını kapayacaksınız. In kısmından havayı, suyu çekecek arkadaşlar. Out kısmından da verecek. Out kısmının ucuna zaten altı tane üzerinde delik olan bir şey vardır. Kutunuzdan çıkacak olan boru şeklinde ucunda altı tane delik olan bir aparat vardır uzun bir şekilde. Onu out kısmının ucuna bağlayacaksınız ki içeriden filtrelenen su o altı tane çıkıştan akvaryumunuza debili, tazyikli bir şekilde gelecek. Hem akvaryumunuzda hava akımı yaratır. Hava motoru ekstra kullanmanıza fazla gerek olmaz. Hem de suyunuzdaki pisliklerin sol tarafa veya sağ tarafa doğru gitmesini sağlar. Bundan sonra e, kesinlikle arkadaşlar vanaların kapandığına, iyice kapandığına emin olun. Su sızdırma olabilir. Hatta yapabiliyorsanız nalburlarda vesaire satılan e, su tesisatı için teflonlar var. Onunla iyice muslukların bağlantı kısımlarını iyice arkadaşlar e, sarın. Bundan sonra e, fişe takın arkadaşlar. İkisi de suyun içinde olsun. İki borunun ucu da. Daha sonra genelde e, bunlar uzak doğudan gelen dış filtreler. Çoğuna bunu koyuyorlar. E, şu gördüğünüz pompadır arkadaşlar. O pompaya beş altı kere çok e, kuvvetli bir şekilde basın. E, kuvvetli bir şekilde bastıktan sonra bu zaten iki üç dakika içinde devreye girecek. İlk başta yavaş yavaş e, out kısmından su verir. Zaten akvaryumunuza geldiğini görürsünüz. E, daha sonra ise e, daha debili bir şekilde suyu verecektir. Ee, yine önemli belirteyim size arkadaşlar. Muslukları kesinlikle çok önemli. Çünkü e, genelde dış filtre alan on kişinin sekizinin başına bu musluklardan su damlatma olayı gelir. E, Allah korusun gece uyurken olsun, evde yokken olsun su, e, su damlatabilir. E, hem evinize zarar hem de balıklarınız e, susuz kalır. Çünkü direkt akvaryumdan çektiği suyu buradan kenarlardan sızdırabilir. Bu da e, çok sıkıntılı bir durum gerçekten. E, ayrıca arkadaşlar dış filtre malzemelerinizin beş altı ayda bir temizlenmesi lazım. Yani yenisini alıp takacaksınız. Her ayda dış filtrenizi güzel bir şekilde açıp içini temizleyip aynı işlemleri tekrar yaparak tekrar çalıştıracaksınız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Instagram adresimiz var zaten sayfada. Oradan da ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki haftada ilk çekilişimizi yapacağız. Sağ altta bulunan abone ol butonu var. Hemen şöyle şurada bir yerlerde. Ona basarsanız da diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler.